Demet ve Kazım Can çifti 8 yıllık evliydiler. 7 yaşında bir de kız çocukları olan çiftin tek anlaşamadıkları nokta Demet'in takıya ve gösterişe düşkün olması, Kazım'ın ise eşinin aksine sade ve gösterişsiz bir hayat istemesiydi.
Bugün özel bir gün olduğunu biliyorsun değil mi canım? Sakın bana unuttum deme.
Biliyorum canım, özel bir gün. Öyle her saat başı da hatırlatmana gerek yok. Ne kadar yoğun olduğumu biliyorsun.
Kızma ama bu kadar çok çalışıyorsun, uğraşıyorsun, paraya geldi mi de?
Ceketimi ver, ben çıkıyorum.
Tabii gerçekleri söyleyince kaçarsın zaten.
Ya hanım, işe geç kalıyorum. Bir saattir dır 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 dır.
Hep aynı masal anlat. İş, iş, iş. Sanki o iş yeri senin değil, başında patronun var. Ne o? Yoksa bilmediğim ortağın falan mı var yanında?
Yeter artık!
Yavaş konuş, çocuğu uyandıracaksın.
Lütfen beni rahat bırak, üstüme gelme.
Her sene Mart ayında böyle yapıyorsun ama.
Bu ay herkesi ilgilendirir canım, özellikle de beni.
Tabii çünkü senin evin, işin falan yok. Varsa yoksa mükelleflerin.
Allah aşkına sus, sus, sus be kadın! Bak rahatsız oldular herhalde, Ayşe Hanım'dır.
Merhaba. Kusura bakmayın Kazım Bey, rahatsız ediyorum.
Ben çıkıyordum zaten.
Ters bir zamanda geldim galiba.
Aman hangi günümüz düz ki zaten. Allah ve erkek milletini kahretsin.
Gerçi beni ilgilendirmez de ne oldu?
Ne olacak? Evlen sen de görürsün.
Ama anne göreceğim Allah aşkına. Bugün gönüller bize geliyordu, ona haber vereyim dedim. Sen de gel.
Bilmiyorum, akşam için hazırlık yapmam gerekiyor. Eğer zamanım olursa gelirim.
Misafir mi var?
Bugün evlilik yıl dönümümüz. 8. yılımız bitiyor.
Ne bu surat böyleyse? Hı?
İşte beni hiç anlamıyor, hiç.
Günaydın.
Günaydın abi, hoş geldin.
Şu Bülent Narç'ın Bağkur işi ne oldu?
Sabah ilk olarak o işi hallettim. Yalnız toptancının faturası gelmedi.
Gelir gelir, merak etme. Baksana, kaç yıllık evlisin sen?
Vallahi çocuk denecek yaşta evlendim abi, bilmem ki.
Daha kaç yıllık evli olduğunu bilmiyorsun. Sen evlilik yıl dönümlerini de unutuyorsundur.
Yıl dönümü mü? Bırak Allah aşkına abi böyle şeyleri. Hem zaten böyle şeyleri kadınlara alıştırmayacaksın.
Bak işte, burada sana katıldım. Alo? Buyurun benim. Ödemedi mi? Yapmayın. Nasıl olur? Tamam, ben kendisini arayayım. Tamam.
Meşgul. Şu işe bak. Kendi paramızla rezil oluyoruz.
Hayırdır abi?
İsmail aramadı ha?
Aramadı.
Şu adamın yaptığı işe bak. Hatır çeki vermiştik ya. Adam adama kendi çekimizi kestik. O da ödememiş. Bir de arkadaşımız olacak.
Arayan kimdi abi?
Bankadan aradılar. Tam da sıkışık olduğumuz zamana denk geldi.
Çek ne kadardı?
13 milyon. Hesapta 2 milyon kalmış. Aksiliğe bak. Nereden bulacağız şimdi biz bu parayı? Alo? İsmail? Merhaba da çeki ödememişsin. Kardeşim ödemeyecektin de neden haber vermiyorsun? Bak inan bende de yok. Yemin ediyorum. Bak işte. Aman, aman gözünü seveyim.
Ne dedi abi?
Biraz sonra gelecekmiş. Keşke şu yeni kooperatife girmeseydim. Arabanın taksitleri de eklenince işin içinden çıkamaz oldum.
Sende hiç akıl yok vallahi. Ben de aranızda ciddi bir şey var sandım. Bu kadar uzatmayın ya.
Bunca yıllık evliyim, şu bileğimdekilere bak. İki kıçı kırık bilezik. Başka ne var ki?
Boynundakileri unutuyorsun galiba.
Aman seni duyan da bir şey sanacak. Evlenirken aldığım şu 2 metre zincirle bir de bu set işte. Bizim seviyemizde olmayan kadınlar benim taktığımın 2 katını takıyorlar.
Senin aklına da şaşıyorum vallahi. Millet altınını bozdurup dolara marka yatırır.
Ondan sonra da Hint fakirleri gibi dolaşıyorlar.
Neden kızdığını daha anlatmadın.
Geçen gün bizim kuyumcuda bir bileklik gördüm. Şöyle kalın, çok güzel bir şey, künye gibi. Üzeri de bütün taşlarla işliydi. Çok beğendim, Kazım'a da gösterdim.
Almadın mı yoksa?
Evlilik yıl dönümümüzde alırım dedi. Bu sabah da tutturmuş, şu sıralar beni sıkma diyor.
Sen de sıkma o zaman.
Ben onu bunu bilmem. Hele bana o bilekliği almasın, ben ona yapacağımı bilirim.
Benden sana nasihat. Gerçi daha evli değilim ama annemle babamdan biliyorum. Erkekler öyle sıkıştırılmaya gelmezler. Ben de kalkıp Leyla'ya gideyim. Haber vermedi demesin sonra.
Neyse, benim de işim erken biterse ben de gelirim.
Şu İsmail'i bir araştırayım. Eğer umutsuzsa başka bir yerden bulmalı. Bu işin şakası olmaz.
Kaçta dönersin?
Oradan eve giderim.
Oo patron nereye böyle?
Hangi patrondan bahsediyorsun?
Ya bu saatte kim gider?
Ben de sana geliyordum. Parayı yatırdın mı?
Ne gezer? Durumlar bildiğin gibi değil. Üç yerden para bekliyordum. Tık yok.
Yapma. Ya parayı yatıramazsak adamlar çekin arkasını vurduracaklar.
Borç buluruz. Düş önüme.
Hey hadi.
Nereye çıkıyordun?
Fatma'yı okuldan almaya gidiyorum.
Bugün mahvoldum. Para peşinde koştum. Kendi paramızla rezil oluyoruz.
Alışverişe çıkacaktın, çıkabildin mi?
Alışverişe mi çıkacaktım?
Hani canım bir şeyler alacaktın ya bana.
Bir şey mi alacaktım?
Doğru, kabahat bende ki böyle bir inceliği bekliyorum zaten senden.
Bak canım, söz verdiğim gibi sana o bilekliği alacağım. Tamam mı?
Neyse ben çocuğu okuldan almaya gidiyorum. Madem yorgunsun şöyle yat dinlen.
Kızını okuldan almak için evden çıkan Demet o akşam eve dönmedi. Kazım ise günün verdiği yorgunlukla kanepede uyuyakalmıştı. Uyandığında saat gece yarısını çoktan geçmişti.
Baksana saat kaç oldu. Bu saate kadar ne aradı ne sordu.
Aramaz tabii. Madem böyle bir niyetin vardı konuşup çıksaydın.
Neden konuşacakmışım?
Bak kızım, her ne olursa olsun sorunun çözümünü evinde bulacaksın.
Ne demek istiyorsun anne? İstemiyorsan açıkça söyle.
Bak kızım, karı koca kavgası teknedeki hamura benzer. Uzadıkça taşar.
Beni istemiyor anne. İşte kendin de şahitsin. Nerede bu adam?
Demek ki seni çok iyi tanıyor. Bu vakte kadar aramadığına göre. Başına bir şey gelmiş olmasın. Allah kahretsin, şu telefonu da bir türlü bağlamadılar. Şimdi olsaydı ne güzel olacaktı.
Kaç kere söyledim. Parasına kıyamıyor ki.
İşte geldi.
Ben görüşmek istemiyorum anne.
Neden kızım?
Görüşmek istemiyorum. Hem kapıyı aç, açmazsan kırar şimdi.
Buyur oğlum.
Buradalar mı?
Buradalar, geç çocuğum çek, içeride konuşalım.
Yatıyorlar mı?
Sayılır. Ne o yavrum, aranızda kan davası mı var?
Benim hiçbir şeyden haberim yok anne.
Ama onları istemediğini söylüyor.
Kim? Demet mi söyledi bunları? Allah Allah, nasıl söyler böyle bir şeyi?
Hadi diyelim o suçsuz. Peki sen
Ya sabah erken kalktım. Erken kalkamadım ama erken gittim. Sabah bir kavga, akşamüstü eve geldiğimde bir kavga daha. Fatma'yı alıyorum diye okula çıktı. Ben de kanepenin üzerine uzanmışım, uyuyakalmışım. Kalktığımda saat 2'ye geliyordu.
Yalan söyleme. Hem öyle şeyler söyle ki karşındaki de inansın sana.
Vallahi ben gerçeği söyledim. İnanıp inanmamak sana kalıyor. Hem seni istemediğimi söylemişsin. Nereden vardın bu kanıya?
Yalan mı yani?
Ne zaman söyledim?
İyi bir de açık açık yüzüme söyleseydin. Yazıklar olsun sana.
Bak demek gitgide batıyorsun, yakışmıyor böyle şeyler sana.
Tamam sen de yakışanını bul kendine.
Ben gidiyorum anne. Biraz daha kalırsam daha kötü şeyler olacak.
burada kalsaydın oğlum.
Sabah çok işim var anne. Mart ayı, çantam da evde. Şuna da söyle aklını başına toplasın.
Oldu çocuğum. Çocuğu kaçta alacaksın okuldan?
Birazdan gider alırım.
Şimdi gitmesi ayrı bir dert, dönmesi ayrı bir dert. İstersen telefon et Kazım'a, çocuğu okuldan o alsın gelsin. Bu işte fazla uzatma.
Olmaz anne. Hem yarın mahkemeye vereceğim.
Bugün niye vermedin? Onca insan yuvam olsun diye uğraşıyor kızım.
Huzurum olmadıktan sonra.
Sen de annesin kızım. Kazım geldi galiba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak özür dilerim. Bir daha böyle şeyler olmasını istemiyorum.
Ben de.
Hadi evimize gidelim. Hem sana bir sürprizim var. Biraz eyan beyan sürpriz oldu ama.
Ne o, yoksa o benim beğendiğim bilekliği aldın mı?
Evde görürsün.
Yemek yeseydik de öyle gitseydiniz oğlum.
Geç oldu anne. Daha Fatma'yı okuldan alacağız. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle çocuğum. Güle güle.
Demet gösterişe çok meraklı bir insandı. Sürekli onu uyarırdım. Ve çevresindeki insanlar da onu uyarırdı. Ama o umursamayıp gösterişi çok meraklı olduğu için kimseyi dinlemezdi.
Kazım Bey son zamanlarda çok sıkıntı içindeydi. Buna rağmen eşi Demet Hanım'ı kırmamak için elinden gelen bütün çabayı gösteriyordu. Hatta bir defasında bütün borç ve sıkıntılarına rağmen eşi Demet Hanım için alışverişe çıktığını çok iyi hatırlıyorum.
Can çifti kızları Fatma'yı da alarak eve döndüler. Görünürde mutluydular. Çünkü Kazım eşinin istediği bilekliği almıştı. Artık bir yıl rahatım diye düşünüyordu.
Beğendiniz mi? Yeni. Bir de şuradan iki burmalı bozdurup şu künyeyi de yeni aldım.
Kuyumcu dükkanı gibisin valla.
Ben öyle bir sürü altın hamallığını yapamam.
Evlen de ben sana o zaman sorarım.
Paramı altına yatıracağıma marka yatırırım.
Koluna ne takacaksın canım?
Kocamı.
<laughs>
Şu köşedeki kuyumcunun vitrininde de çok güzel bir kolye vardı.
Ben de onu gördüm, çok beğendim.
Ay Demet abla, senin şu künyen de çok hoşuma gidiyor.
Ya ben de çok seviyordum onu. Ay hem alalı 6 ay oldu ama taşları düşmeye başladı.
Ben kalkıp bir Zeliha ablaya gideyim, beni bekliyordu.
Hemen gel de kalkalım.
Tamam.
Benimki geçen gün bizim sekreteri sorguya almış. Neden böyle, neden şöyle diye sormuş.
Bizimki de altın manyağı oldu. Ne zevk alıyor anlamıyorum bir türlü.
Fena mı? Altın en güzel yatırımdır.
Yatırıyoruz da çekmek yasak.
Ah bu kadın milleti, hepsi aynı. Ha bak unutmadan söyleyeyim. Bizimki dün sizin evi aramış. Yenge evde yokmuş galiba. Akşama sizde misafiriz.
Ben evi arayayım. Alo? Demet? Akşama misafirimiz var. Bizim İsmail'ler canım.
Aa, bu saatten sonra misafirlik mi olurmuş canım? Ne hazırlayacağım ben onlara şimdi?
Hiç önemli değil. Neden böyle geç haberim oldu? Ne hazırlayacağım ben şimdi diyor. Önemli değilmiş canım. Ha, İsmail de burada. Fatma'yı ben okuldan alırım.
Peki peki tamam. Ben bir şeyler alırım.
Hiç önemli değil canım. Yabancı mı onlar?
Yemekten sonra geleceğiz yenge. Bizim için zahmet etme.
Duydun mu? Hadi sen işini bilirsin.
Aa bak sen şimdi sormadan etmeden akşam eve misafir davet etmiş. Ben ne yaparım onlara Allah aşkına?
Sen de bir şey hazırlama.
Olmaz canım, yoksa rezil olurum herkese. Acaba şu ilerideki pastanede börek var mıdır?
O ıssız yerlerden pastaneye mi gidilir, bırak Allah aşkına.
Yok canım, bir şey olmaz. Sen nasıl olsa Yasemin'i bekliyorsun. Ben bir gidip bakayım.
Kendine iş çıkarıyorsun vallahi.
Olsun olsun. Canın sıkılırsa bak gazeteler orada, televizyonda var. Sen eğlen, tamam mı?
Veli, gel şöyle otur biraz soluklan ya. Gel.
Çok yoruldum, kusura bakma. Seninle ilgilenemedim.
Benim değil. Baksana, patron gitti mi?
Alt kattaki imalathaneye indi. Ne olacak?
Parası vardır değil mi onun?
Olmaz olur mu? Bu işlerde çok para var. Ah gözünü sevdiğimin parası.
Ya baksana, şu senin patrondan borç istesek.
Ben onu düşünmedim mi sanıyorsun? Biraz önce tıklattım ama nafile.
Ne yapacağız ya? Kumar borcu böyle bildiğin gibi değil ki, adamlar eğer parayı bu akşam götüremezsek oyacaklar bizi ya.
Buyurun efendim.
İyi günler. Börek alacaktım.
Sabahki börek var. Eğer isterseniz yarım saat sonra taze börek çıkacak.
Peki şunlardan da alabilir miyim?
Onların da tazesi birazdan çıkar efendim.
Peki ben yarım saat sonra tekrar uğrarım. İyi günler.
Olur efendim, yine bekleriz.
Ah ulan ah, şunun kocası olacaktım ki.
Nereden çıktı bu?
Görmedin mi kadının kolundaki bilezikleri? İki tanesini alsak bütün derdimizi çözerdik ya.
İşin mi yok senin? Derler ya, zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış.
Ah.
Nerede kaldı ya?
Pastaneye uğrayıp geleceğim dedi. Ha işte geldi.
Aa, neden ayaklanmışsınız?
Anca gideriz. Senin de misafirlerin gelecek. Ne o, elin boş döndü?
Yarım saat sonra taze börek çıkacakmış. Hiç olmazsa tazesini alayım dedim de bayat börek ikram etti demesinler.
Hadi çıkalım öyleyse.
İyi olur.
Ben çıkıyorum.
Erkencisin.
Çocuğu okuldan alacağım. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun efendim.
İyi günler. Taze börek çıktı mı?
Çıktı efendim, hoş geldiniz.
Tamam, yarım kilo börekle bir pakette şunlardan alayım.
Tamam, ben hemen hazırlayayım. Buyurun efendim.
Alayım, teşekkür ederim. Buyurun. Oldu. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Züğürtlük başa bela. Görüyor musun el alemdeki parayı? Kadın dizmiş takıları koluna.
Baksana, kalk şunun arkasından gidelim.
Ne diyorsun sen?
Hadi. Şu ağaçlığın orada sıkıştırıp bir iki bileziğini alırız.
Delirdin mi sen ya?
Ya sen bana bırak, hadi al şu bıçağı.
Başımızı belaya sokacaksın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ha.
Hay Allah.
Çabuk ol, şu ıssız yeri geçmeden yakalayalım.
Murat!
Sakın sesini çıkarma. Yürü, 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 yürü.
Aa, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yürü.
Ne yapıyorsunuz?
Sus!
Ne istiyorsunuz?
Yürü.
Deli misiniz siz? Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Çıkarma.
Bırakın beni! Deli misiniz siz?
Ses yapma.
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın!
Ses yapma. Bağırma diyorum.
Bırak! Seni tanıdım. Sen pastanedeki tezgahtarsın. Bırakın beni! Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bırakın! Ne istiyorsunuz? Beni deli misiniz?
Sus!
Ne istiyorsunuz?
Sus!
Bırakın!
Tut şunları!
Bırakın beni!
Tanıdı bizi. Tanıdı bizi, yaşamasın. Hadi çabuk. Kimse görmeden öldü öldü hadi.
Hadi.
Altın tutkusu genç bir kadının ölümüyle son buldu. Börek almak için pastaneye giden genç kadın altınları için öldürüldü.
Altın tutkusu Demet'in hayatına mal olmuştu. Çevresindekilerin belirgin uyarılarını dinlemeyen Demet sonunda bu gösteriş merakının yüzünden hem canından hem de altınlarından olmuştu. Kocası Kazım'ın her yerde altınlarını takıp gitme, bir gün başımıza iş alacağız şeklindeki uyarılarını dinleseydi belki de şimdi hayatta olacaktı. Artık cinayetler işlenmesin, insanlar öldürülmesin. Barış, kardeşlik ve sevgiyle dolu günler diliyoruz.
Demet Can, sevdiği yaşama bir başka sevdiği şey altın yüzünden veda etti. Kazım Can, eşini sürekli uyardı ama dinletemedi. Hiç düşmanı yoktu diyen koca katillerin yakalanmasını bekliyor.
Bu ülkede bizim çevremizde yaşanmış ve bazı kahramanları aramızda olan bir gerçek kesit izlediniz.